Herkese günaydınlar. Sigarayı bırakmanın 9. gününde şöyle bir manzaraya uyanmak gerçekten harika hissettirdi. Safranbolu evleri görülmesi gereken yerlerden biriymiş gerçekten. Sessiz konuşuyorum insanlar yatıyorlar diye. Detaylı ufak ufak paylaşımlar yaparım. Ama yakınlardaysanız, niyetiniz varsa mutlaka gelin görün. Yani karlı halde çok güzel, gezmesi çok keyifli, çok huzurlu bir yer. Kaldığımız otelde şu manzarayı en iyi gören otel. Şu yukarıdaki görünen yer eski hükümet konağıymış şurası. Şöyle göstereyim. Şurada saat kulesi var. Şurada çarşı var. Eski tarihi çarşı ve hepsi gerçekten çok güzel. Kahve müzesi, çikolata müzesi, kaymakamlar gezevi hepsi çok güzel. Şöyle göstereyim.